Değerli dostlar, herkese selamlar, saygılar. Ee, buradan Azerbaycan'a da ayrıca selamlar. Çünkü bugün çok değerli, kıymetli misafirlerimiz var. Onlardan birisi de Tebrik Eyübov kardeşim. Doğru ifade ettim değil mi kardeşim isminizi?
Doğru, doğru.
Bugün Samsun Terme Orta Söğütlü Köyü'ndeyiz. Ee, Terme İlçe Tarım Müdürlüğü'nün yürüttüğü Örnek Fındık Bahçeleri Projesi'nin bir e, bahçe etkinliğindeyiz bugün. Projeyi yürüten Gökhan Hocam'la beraberiz. Gökhan Hocam e, birçoğunuzun bildiği üzere e, Dünya Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun çalışmaları kapsamında birkaç kez Azerbaycan'a giderek oradaki Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize e, fındık bahçelerinin iyileştirmesi konusunda bazı eğitimler vermişti.
Yardım.
E, bu eğitimlerin e, karşılığı mı diyelim, devamı olarak da F A O e, oradaki kardeşlerimizi buraya davet etti.
Bizim tavsiyelerimiz doğrultusunda böyle bir teknik gezi planlamayı düşünüyorduk zaten, kabul ettiler.
Evet.
Teknik geziyi planladılar, geldiler. Biz de burada organizasyonu işte Ümit Hocam'la beraber yapıyoruz. Yapmış olduğumuz organizasyonda bu e, teknik gezi Samsun'da on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde başladı. İşte Tarım İl Müdürlüğü, Terme İlçe Tarım Müdürlüğü bu şekilde Çarşamba'da, e, Ordu'da, Fatsa'da ve Giresun'da devam edecek. En son yine Fatsa'da bir kapanış yemeğiyle biz bu teknik geziyi kapatacağız. Ee, İnşallah bunun devamını da yine F A O'dan sağlayacağız. Ee, ben faydalı olacağını düşünüyorum bu teknik gezinin üreticilerimiz açısından. Ee, çünkü bizim gerek fındık bahçelerimizdeki bakım durumları, gerek e, üretici profilleri hepsi birbirine benzer. Bizdeki üretici profili neyse aslında Azerbaycan'daki de o.
Her iki ülkenin çiftçisinin bilinçlenmesine katkı sağlayacak.
Tabii yani bizim elimizden ne geliyorsa biz bu konuda yapmaya hazırız, yapmaya çalışıyoruz. Ee, genel olarak da bunu kabul ediyorlar. Ee, Onun için de daha bir mutlu oluyor insan.
Evet.
<laughs> Yani yapmış olduğumuz işin karşılığını görmek bizi mutlu ediyor.
Gökhan Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerek orada yaptığın çalışmalar, gerek burada yaptığın çalışmalar hem bize hem onlara, o kardeşlerimize çok şey
Aynen. Sağ olun.
Faydalı oldu. Çox faydalı oldu.
katıyor.
Bizim tabii burada maksadımız, biz bu işten, e, biz zaten devlet memuruyuz. Biz paramızı devletten alıyoruz. Biz burada şan, şöhret falan değil.
Evet.
Bizim kazancımız burada insan olacaktır.
Evet.
Biz burada e, Azerbaycan'da görev yaptık. E, şu an mesela Azerbaycan'da her ay beni belki üç beş, beş kişi, on kişi devamlı arayıp hatır sorar. Dediğim gibi yani para kazanmak, şan, şöhret kazanmaktansa insan kazanmaktadır. Bizim şimdi bir evimizde Azerbaycan'da. He nedir?
Ne güzel.
Bizim oradaki dostlarımızın da burada bir evi vardır. Ve e, daha dün üniversitedeyken, daha dün üniversitedeyken bir tane abimiz geldi.
İki devlət, bir millət.
Ben dedi çocuğumu dedi Samsun'da okutmak istiyorum dedi. Burada dedi ziraat okumasını istiyorum. Siz buradasınız dedi. Önemli olan bu zaten. Siz buradasınız dediyse bizim tabii evi gibi.
Evi gibi hissediyor.
Dedim ki biz buradayız. Bize emanettir. Yani bu bize yetiyor zaten.
Çok çok sağ olun.
Təşəkkürlər.
Ee, bu anlamda katkınız büyük. Her iki ülke çiftçisine. Ben şimdi de Tebrik kardeşimin izlenimlerini biraz sormak istiyorum.
Sağ olsun.
Evet kardeşim, tekrar hoş geldin.
Çox sağ olun.
Ee, Gökhan hocamız geldi. Ee, orada bazı çalışmalar yaptı sizinle.
Faydalı məsləhətlər də verdi.
Orada evet. E, buradaki programı e, nasıl değerlendiriyorsun? Bir, iki gündür buradasınız sanırım.
Özellikle bu bağça çox süper. Bu bağça çox gözəl. Budama yapılmış. Gözəl. Çox əla. Süper.
Yani sizin oradaki çalışmalarınıza bir yön verecek e, şekilde mi buradaki çalışmalar sizce?
Buradan indi Azərbaycanda da bunu tətbiq eləyəcəyik. Bu sistemi.
Bu sistemi kendi bahçelerinizde,
Kendi bağçamızda da uygulayacağıq.
yani o anlamda e, bu F A O'nun projesi karşılıklı iki ülke arasındaki e, sizlerin oraya gelerek yapılan eğitimler, sizlerin buraya davet edilerek buradaki uygulamaları gezmiş olmanız e, faydalı oldu diyorsunuz.
Faydalı olur. Faydalı olur.
E, Vakıf Mehmedov kardeşim
Vaqif Məmmədova da buradan çoxlu salamlar.
e, <laughs> bizden bizden de selamlar.
İnşallah bir dəhki səfərə
Biz onu da bekliyorduk. O da Azerbaycan'daki fındık tarımına dair e, gerçekten çok güzel birlikte çalışmalarınız var.
o işdən dolayı bəli.
E, değerli dostlar, İnsan ve Torpak, doğru mu ifade ediyorum?
İnsan və Torpaq T V
T V, evet, İnsan ve Torpak T V e, e, kanalı, YouTube kanalı, Vakıf Mehmedov kardeşimle birlikte e, Tebrik Eybov kardeşimin e, yönettiği bir kanal.
kanalı.
Onlar da kendi ülkelerinde fındık çiftçisinin bilinçlenmesi için çok güzel çalışmalar yaparak orada paylaşıyorlar. Sizlerin de o kanalı, kanalı takip etmesini ben e, şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü beğensinler, evet, videolarını izlesinler.
Bəyənsinlər, paylaşsınlar.
Çünkü onlar da Türkiye'den gelen e, bu e, eğitimle alakalı ekiplerin çalışmalarını bahçelerinde tatbik etmeye çalışıyorlar. Kendilerinin de yıllara dayalı çalışmaları var. E, Vakıf Mehmedov kardeşim de kendisiyle yaptığımız görüşmelerde en az beş altı senedir, belki daha fazladır fındık üzerine çalışmalarınız var, değil mi kardeşim?
beş altı sənə var.
Yani e, şunu sorayım.
Oradaki sizin bahçelerinize nazaran buradaki şu çalışmayı görünce en büyük fark nedir? Yani dal sayısının çok olması mı?
Dal sayısının çox olması.
Uç budamasının sizin orada zaten zaten bilinmiyor pek.
Uc budaması bizdə ol olmur. Dal sayısı çoxdur Azərbaycanda. qırx, əlli, yüzə yaxın dal sayı.
Evet, yani şu şekilde bir e, dal yapısı yok gördüğümüz kadarıyla.
Dal.
Yani Gökhan Hocam'ın sizin oradan yaptığı paylaşımlarda da biz e, onu görüyoruz.
Əsas sıxıntı dal sayısının çoxluğu.
Evet.
Həm də uc budaması.
E, İnşallah buradaki bu görüntü e, sizin de oraya taşımanızla, sizle birlikte gelen çiftçi kardeşlerimizin anlatımlarıyla Azerbaycan'daki ocak yapılarının düzenlenmesine de
İnsanları dal darmasına katkı sağlar.
katkı sağlar. Evet. Ayağına sağlık diyorum kardeşim.
Çox təşəkkür edirəm.
Ee, çok memnun olduk ziyaretinizden.
Siz də sağ olun.
Ee,
Qonaqpərvərliyiniz üçün təşəkkürlər.
biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
İnşallah e, bir dahakine Vakıf kardeşim de aranızda olur.
Vaqif müəllim bir dəhəkisində mütləq gələcək.
<laughs> İnşallah, inşallah. Bizden çok selamlar. Kardeş ülkeye, kardeş topraklara, bütün çiftçilere çok selamlar.
Təşəkkürlər. Sağ olun.
Evet değerli dostlar. Teşekkür ediyoruz. Etkinliğe biz devam edelim. Biraz daha gezelim bahçemizi.